MMORPG dünyasında güzel haberler gelmeye devam ederken yeni oyun duyuruları da gelmeye devam ediyor. Bu aralar oyun şirketleri kolları sıvayıp tam anlamıyla oyun üretimine girmiş durumdalar. Bu biz oyuncular için nadir bulunan bir zaman dilimi olabilir. Önümüzdeki birkaç yıl MMORPG'ye doyacağımız bir yıl olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Sürekli olarak böyle haberlerin gelmesi bizi hem heyecanlandırıyor hem de yeni gelecek duyurulardan birisi çıksa da oynasak diye sabırsızlanıyoruz. Öyleyse siz bir beğeni atarken ben de yeni çıkacak olan Project T'yi anlatıma geçeyim. Nexon'un Koreli geliştirici Grey Games'in Project T adlı yeni bir MMORPG oyununu dünya çapında yayınlayacağını duyurdu. PC ve mobil cihazlarda yayınlanacak, yani bir cross platform olarak karşımıza gelecek. Bu yeni MMORPG Overgrade adlı bir Kore web romanı ve webtoon'una dayanıyor. Yayınlandığı son 11 yılda 1.3 milyardan fazla görüntülenen eser oyunun temelini oluşturacak. Overgrade ve Satisfy adlı bir ortaçağ video oyununu oynarken aniden özel güçler kazanana kadar sıradan bir hayat yaşayan Yong Woo Shin'i takip ediyor. Project T'ye gelince Grey Games sanal gerçeklikten ve Yong Woo Shin'in güçlerinin kaynağı olan Overgrade'deki oyun içeriğinden ilham alıyor. Tıp ve fantazi ortamlarını harmanlarken kendini farklı kılan Project T, Overgrade'den alınan Hidden Quest, Hidden Class, Epic ve Craft System gibi fikir ilhamları kullanmayı ve bunları genişletmeyi amaçlıyor. Ekibin sürükleyici bir hikaye, bir dizi orijinal karakter ve oyuncuların bu dünyada biraz fazla kontrol sahibi olmaları için geniş bir alan olarak adlandırdığı şeyi, yani T'yi bekleyebiliriz. Oyunu duyuran bir basın açıklamasında oyuncuların birlikte bir dünya yaratabilecekleri, potansiyel olarak uluslar kurabilecekleri ve elbette potansiyel olarak savaşa girebilecekleri, bir diğer yandan da diğer faaliyetleri bulunabilecekleri vurgulanıyor. Oyun yeni duyuruldu. Bu yüzden oyunun herhangi bir videosuna denk gelmek mümkün değil ve bir altyapı henüz oluşturulmadı. İlk duyuruyu da her zaman olduğu gibi bizim kanalımızda paylaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Nexon 3. çeyrek kazanç raporunu açıklamıştı ve bununla birlikte büyümenin devam ettiğini de göstermiş oldular. Bu eventte yeni CEO'su da belirlenmiş oldu. Bunlar dahilinde bir atılım yaşayacağını düşündüğüm Nexon'dan güzel haberler gelmeye devam edecek gibi duruyor. Bu yükselişin asıl sebepleri MapleStory gibi oyunlardan gelmiş olduğu ve küresel olarak da klasik MMORPG örneği olan Hit başarılı bir çıkışla bu yılı Nexon için daha da sağlamlaştırmış oldu. Şirketin faaliyet geliri bir önceki yıla göre %47 artmış oldu. Bu olumlu ilerlemenin ardından konumuz olan Project T'nin de adı duyuruldu. Önümüzdeki aylarda bu oyuna dair yeni bilgiler gelmeye devam ederken oyunun oynanışına dair videolar akmaya başlayacaktır. Grey Games geçen yıl kurulan yeni bir Kore stüdyosu ve Nexon da elbette MMORPG'ler konusunda uzman. Asıl konumuz olan Project T'den neler bekleyeceğimiz hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamız biraz zaman alacak. Yakın zamanda bunların üzerine çalışmalar beklediğimizi buradan söyleyelim. Ancak küresel bir yayıncılık anlaşmasını duyururken Nexon'un bu oyuna dair çok fazla potansiyel gördüğünü de belirtiyor.
Belirtiyorlar. Biliyorsunuz yeni duyurulan küresel oyunlar genelde Project başlığı altında oyunun baş harfiyle duyurulur. Yani şu an olduğu gibi. Çok uzun bir zaman dilimi geçmeden bu oyunla da tanışmış olabileceğimizi düşünüyorum. Yeni görüntüler gelmeye başladıkça oyunda potansiyel var mı yok mu hep birlikte görüp yorumlayacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.